Gün Rapunzel diye bir kız vardı. İşte biliyorsunuz falan filan, işte hikayeyi görmüşsünüzdür. Ama bu onun e, kardeşinin hikayesi daha iyi, daha kaliteli. İşte ama bu kızın adı Rapunzel'in kardeşi. Şimdi bir gün Rapunzel'in kardeşi camdan bakıyormuş falan filan. Sonra demiş ki aman tanrım, şurada bir prens şatosu var. Acaba içindeki içinde bir prens var mı? Hemen anneme sorayım. Aa, ne?
Efendim kızım.
Şuradaki şatoda prens var mı?
Var. Neden?
Yakışıklı mı?
Hayır.
Ya nasıl yakışıklı olmaz? Tüm prensler yakışıklıdır.
Kızım sen bunları hiç düşünme. Ben yemek yapıyorum, gel. Kızım ben elma toplamaya gideceğim. Sakın kimseye eee, saçını uzatma, tamam mı?
Anne. Peki anneciğim.
Saçlarını uzat, ben geldim.
Sen kimsin acaba?
Ben senin annenim.
Hemen uzatmalıyım. Çok uzatmıştım.
Ava inandı. Hemen çıkayım.
Sen benimle evlenmek mi istiyorsun?
Evet, evet.
Bir şey sormam lazım. Bu soruya cevap verirsen olur.
Evet sor.
Evde kaç tane tarağınız var?
Bir milyon.
Evlenirim. Ama dur, bir soru daha. Kredi kart limitin kaç?
Kredi kartım yok üyü.
Yok. Ben sana küstüm. Git şimdi.
Hayır, camdan atamazsın.
Sarım bal gibi de.
Aa. Aa, kaçmalıyım buradan.